Bak bak çekiyorum. Poz ver, poz ver.
Arkanda olabilir miyim?
Aha.
Poz ver.
Yeterli.
Lan nasıl kalkıyorum? Ha. Neye kalkıyor?
Lan. <laughs> İndir kaldır.
Korktum şu an.
Abi neden MGG aldı?
Ne, aşağı bir gör, in de sen bir gör.
Oğlum seviye 1 adam MGG nasıl oluyor?
<laughs> Olamaz mı arkadaşım?
İndirme Emre.
Seviye 1 çöp mü yani? Bunu mu anlatmaya çalışıyorsun? Haktan neredesin?
Çöp.
Geldi geldi geldi. Kaç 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 geldi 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 geldi.
Oyunun sesi kapalı.
Ne var lan?
Lan!
Onun o ne lan?
Ne oldu orada?
Ben bunu görmemiştim lan. Siyahlıktan görmedim.
Bu abi ırkçı oldun sen iyice.
Ben de görmedim. Öldüm ben.
Haktan?
Öldüm ben.
Haktan?
Biz ikimiz Allah'a kavuştuk sanırım.
Haktan mı? Oğlum hepiniz ölmüşsünüz, ben yalnız kaldım.
Biz öldük oğlum.
Şimdi dibimde.
Aha bir yere düştük. Çakıldık.
Lan panter, heh, gel.
Neredesin lan?
Gel.
Ha.
Emre'nin yanına gidiyoruz.
Haktan Levento.
Az önceki yerde buluşalım Emre.
Lan gelemem gelemem, önümde önümde. Tamam değilmiş beyler, rahat. Aa taş buldum.
Buraya giremez bu arada bu.
Şeytan taşıyacağım.
Buraya gelemez.
Burada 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 burada.
Ananı
Ya kaçmıyorum sana. Geliyorsun abi. Beni ittirmeye devam ediyorsun.
Jumpscare var mı beyler? Ona göre oynayacağım.
Var var. <laughs> 3 tane yedim ben.
Çok mu korkunç?
Haktan aynı yerde bekliyorum seni.
İnşallah. İnşallah jumpscare yersin de.
<laughs> Jumpscare veriyor mu?
<laughs>
Veriyor tabii. Ne sandın?
Neyse, insan alışıyor bazı şeylere. Bir de fersin. Panter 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 buldum.
Aha Emre gördü. Lan gelme gelme sakın gelme.
Panter. <laughs>
Burası güvenli, burası güvenli. Ben az önce burada Haktan'ı öldürdüm.
Ben batarya buldum, taş buldum bak, şeytan taşıyacağız. Al sen de bir tane. Alamıyorsun.
Kafasını atarız, kafasını atarız.
Siyah kaldı ekrandan.
Şş, bak taşıtıp kaçalım mı?
Solumuza bu arada gitti, soldan, oranın solundan gitti, soldan gitti.
Taşıtıp kaçalım mı?
Haktan'ı öldürdü, sol. Aha onu gördüm ben.
Ne gördün? Ne gördün?
Şu dümdüz gitti oradan.
Kırmızı göz mü?
Hayır, kırmızı göz değil. Şuradan dümdüz gitti, siyahlı bir şey.
Bak. Taş atıp kaçalım mı?
Aha.
Lan dur, kız ölecek mi acaba? İzleyelim mi? Kız ölecek.
Lan ittirme beni.
Korkma korkma. Lan lan yere girdim. Yere girdim.
Arkamıza bakacağım ben.
Ben az önceki yerdeyim. Sen neredesin?
Biz mağaradayız, biz çukurda saklanıyoruz.
Ya biz lan ittirme ittirme.
Bak.
Ya ışık ya.
Geliyor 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 geliyor, taş atacağız.
Şeytan taşlayan Emre.
Sen ışık tut, sen ışık tut. Sen ışık tut. Lan ışık tut, ışık tut.
Ben tutuyorum.
Ben taşlayacağım onu. Geliyor geliyor geliyor.
Lan geliyor.
Hazır ol. Geliyor geliyor geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Dayı.
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Onun avludur. Lan ittirme ittirme.
Bak tipe bak. Gel, gel buraya. Hop hop.
Dayı.
Taşlar al, taşlar al, taşları alacağız.
Arkadaşım join attı lan.
Aldım ben taşları.
Ben
Gel
Geliyor Emre geliyor.
Ben bitirdim oyunu, bece aldım.
Haktan.
Bilmiyorum, bir çıkışa geldim. Breaking
Lan geliyor geliyor.
and ending dedi.
Kırmızı kırmızı geliyor.
Bitirdim ben.
Öldü biri, öldü biri, öldü biri, öldü biri.
Bekle taşıyacağım onu. Nerede? Nerede o?
Onu
Lan lan ne oluyor lan?
sesi duydun mu?
Oğlum bir şey vurdu birisi.
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Burada ışıklar var burada.
Ha bir şey lan, bu şeydeki ses değil mi? Nu 7 Balyoz
Yok <laughs> aman.
Balta buldum arkadaşlar. Balta.
<laughs>
Lan baltayı fırlatabiliyorum, çok güzel.
Gel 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 çıkalım gel.
Masa temizliğinde.
Gel sıkıntı olmaz gel.
Olur oğlum olur.
Masayı 3 kapatma elini kardeşim.
Geliyor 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 geliyor.
Ananı
Şaka yaptım. Geliyormuş lan cidden.
Aa, baltayla kırabiliyor musun?
Odunları kıracağım vay.
Oğlum benim masa
Geldi geldi geldi. Sakın.
ölecek şimdi salak.
Gel buraya gel gel. Vuracağım kafasına.
Yaptı.
Çık çık ne yapıyorsun? Ya. Panter. Panter.
Panter.
Senin. Ya niye ittiriyorsunuz oğlum, niye ittiriyorsunuz?
Beynin çalışmıyor, kör derdim.
Ben ölmedim.
Siz niye çıkmıyorsunuz? Lan geri gitmeye çalışıyorum.
Evi taşıyacağız.
Shut up.
La
Taş gitti. Taş gitti.
Taşı ben aldım, taşı ben aldım.
la la.
Shut up. Shut up. Gel burada da var, gel burada da var.
Aldım aldım.
Ay geliyor bir şey, geliyor bir şey.
Gel. İçine girdim.
Lan gel gidelim ya.
Benim ehliyetim var, çık, benim ehliyetim var.
İttirin arabayı, gidiyoruz.
Yaşın yetmiyor.
Girdim arabanın.
Yaşın yetmiyor.
Lan ne alaka?
<laughs>
Pick up sürmüş adamım ben.
Ehliyetin yok kardeşim.
Benim var kardeşim. <laughs> Pick-up sürmüş adam.
Ulan.
Doğru Emre, anomik oynarken araba kaçırıyor.
Lan oğlum ben pick up sürdüm Adana'da.
Bekle, Panter de gelsin.
Neredesiniz lan?
İndik mi arabaya?
4 sene önce sürdüm.
Neyse siz gidin ben biraz.
Ne var o yavaş olan mı?
Bu arabada cam yok lan.
Evet. Şeytan taşlar gibi taşlar. Oh, Noob kardeş. Yok, Noob kardeş değil.
Haktan biz ölüyoruz galiba.
Burada Emre, burada Emre, kaç Emre, kaç Emre.
Biraz ölüyoruz sanki.
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada. Yan yanalar hem de Emre. Geç.
Biz nereye gideceğiz? Biz nereye gideceğiz? Burası, burası.
Tamam, bunlar iyidir, bunlar kardeşlerdir.
<laughs>
Geliyorlar. Pusun. Yunan askerleri geliyor.
Hey. Hey.
Işık kapat, ışık kapat, ışık kapat, ışık kapat, ışık kapat, ışık kapat.
He's come bro. <laughs>
<laughs> İngilizce bu kadar yetiyor.
Camping.
Geliyor, geldi geldi.
Tek attım. Arkamda varsa belki saldırmaz.
<laughs> Aynen Emre, eğil, aşağı eğil bir de.
He's come bro.
Aa, saldırmadı lan, saldırmadı, arkamda saldırmadı.
Ben.
Herkes öldürdü, beni öldürmedi.
Emre arkanı dön.
You're right, he's come.
Bir de aşağı eğil, tamam mı Emre? Eğilirsen saldırmaz.
Çalıştı vardı, ben arkamda kimse öldürmedi. Beni öldürmedi.